Gel. Oy, oy. Birazdan mama alıp geleceğim sana. Gel. Gel. Pisliğe gitmek yok. Gel buraya. Gel buraya. Bak. Bak. Sen de gel buraya. Gel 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 gel.
Abi soruyorum bayiye yok diyor. Arıyorum bizde var diyorlar ama motorcu diyor ben göbekle göbek.
Gel buraya. Şuraya geçer misin? Gel hadi. Tozun toprağın içinde olmayacak. Ha, şeyler, sevimliler. Tamam mı? Gel buraya. Buraya gel sen de. Su mu içeceksin? Gel gel. Oy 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 oy. Ah bak ezme ezme. O yok.
Anası evlatlığı sana verecek herhalde. Bakışa bak.
Gel. Acıkmış o ya. Dur manyak deli.
İki tane var değil mi? Kaç?
4.
3 aynen 4.
Ay ay.
Markette bile var.